Merhaba arkadaşlar. AsHizmet Arıza ve Bakım Takip Programı ile ilgili bugün sizinle birlikte bir arıza kaydı açacağız. Ve bu arıza kaydının mobil üzerinden giderilmesi, mobil yazıcıdan çıktı alınmasıyla ilgili bir video hazırladık. Öncelikle SMS işlemlerimizden, SMS ayarlarımızdan otomatik SMS gitmesini istiyorsak istediğimiz ayarların işaretlerini önceden hazırlıyoruz. Biz burada örnek olduğu için arıza kaydı ilk alındığında, arıza giderme işlemine başladığında ve arıza tamamlandığında yöneticiye otomatik olarak mesaj gitmesiyle ilgili bir ayar yaptık. Arıza kaydımız ilk geldiği esnada arıza menümüze giriyoruz. Burada ekranda mevcutta giderilmemiş, kapatılmamış arızalar gözüküyor. Servis dışı olan asansörlerimiz de mevcut. Listemizden bunu takip edebiliyoruz. Ekle butonu ile mevcutta gelen asansörümüzden, mesela biz burada örnek olarak falanca apartmanı A blok demişiz. Örnek olarak bu apartmandan arıza geldiğini, bize telefon açıldığını düşünüp bize geliş saati sistemde otomatik olarak arayan kişinin ismi, Ayşe Hanım, varsa cep telefon numarası, şikayeti neyse eğer kapı açılmıyor ve detay kısmına da 5. kat gibi detay yazabiliyoruz. Gelen arıza ile ilgili önceden yaptığımız tanımlara göre bu binaya bakan personel kim ise otomatik olarak bize program karşımıza getiriyor. Ancak en yakın personel butonuna basar isek sistem bize önceden tabi koordinatlar hazırlandıysa o anki mevcutta en yakın personeli mesafesine kadar bize gösteriyor ve istediğimiz personeli buradan en yakınlığına göre ya da konuyla ilgili, arızayla ilgili uzmanlık durumuna göre hangi personeli göndereceğimizi seçebiliyoruz. Arızamızı kaydettiğimiz zaman bakın buraya otomatik olarak düştü ve personele bildirilecek şekilde yaklaşık bir dakika içerisinde, 1-1,5 dakika içerisinde personelin interneti tabi çekiyor ise cihazına, Android işletim sistemli tablet ya da cep telefonuna bu arıza bildirim olarak düşecek. Biraz bekleyelim tabletimize düşecek şekilde. Bu esnada arıza kaydı açtığımız için tabi yöneticinin de cep telefonuna otomatik olarak arıza kaydınız açılmıştır diye mesaj gidecek. Evet, aynı anda hem yöneticimizin ekranına bakın, şuradan telefondan gösterelim. Yöneticimizin telefonuna Evet, falanca apartmanı A blok asansörü için arıza kaydınız alınmıştır diye mesaj gitti sistemimizden. Ve yine cep telefonu ya da tabletimizde, yani personelimize bağladığımız personel cep telefonuna arıza bildirimi şeklinde gitmiş oldu. Bakın ekranda daha önceden planlanmış bakımlar, yapılmamış bakımlar duruyor. Servis dışı asansörümüz varsa bunu görebiliyoruz. İlk baştaki A harfi arıza olduğunu gösteriyor bize ve personelimiz üzerine dokunduğu zaman burada gerekli şikayet neyse, kapı açılmıyor 5. kat, arayan kişi, gerekirse bu arayan kişiyi arayabilir telefonla gittiği zaman böyle bir arızaya rastlanmadı gibisinden. Gitmeden önce asansörümüzün varsa adres bilgileri, personel bilmiyor ise ya da Google ya da Yandex'le eğer yeni giren bir elemansa, bakın şöyle navigasyon şeklinde
Rota oluşturuldu.
Evet, personelimizi yönlendirebiliyor. Evet, personelimiz gitmeden önce gene yöneticiyi, buradan yönetici bilgilerini görüp arayabiliyor eğer isterse. Gittiği zaman da burada işleme başla butonuna basıp eğer barkod okutturulacak şekilde ayarlandıysa bakın sistemden şöyle barkodumuzu okutuyoruz yaklaşık bir dakika içerisinde. Ve karşımıza menümüz çıkıyor. Arıza ile ilgili gidermesi gereken işlemler neyse yaptıktan sonra eğer malzeme takılması varsa, bir malzeme taktıysa malzeme ekle butonuna basıp buradan stok ara kısmında sistemde tanımlı olan stokları görebilir. Bunu yetkilerden kapatabilirsiniz. Bakın fiyat bilgisi mevcut burada. Bunları gene kapatabilirsiniz. Tesisimiz garantili olsaydı eğer garantili diye işaretli gelecekti ya da kullanıcı bunu garantiden değiştiriyorsa kendisi işaretleyebilir. Takılan yer ve seri numarasını girebilir. Kaydettiğimiz zaman varsa ikinci bir malzeme, Pako şalter mesela, bunu da garantiden takalım. Kaydediyoruz. Daha sonra eğer varsa parçasız müdahalelerimiz, yaptığımız ayarlar ekle butonuyla burada neler yapıldıysa, mesela büte rulmanı sıkıldı, ekledik. Diktatör ayarlandı. Tabi bazı alanlarda burada müdahale yerini girmek zorundayız. Bunu tabi tanımlardan kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Parçasız müdahalelerde neler yapıldıysa arıza ile ilgili bunları sistemimize ekleyebiliyoruz. Tabi burada bu eklenen ayarlar size ileride istatistiki bilgi olarak geleceği için sağlıklı bir şekilde eklenmesine fayda var. Geriye çıktık. Menümüze dönüyoruz. Evet, en son işlemimizi bitirdiysek asansörümüz normal çalışıyor şekline getirdik ya da varsa parça bekliyor servis dışı ya da farklı tanımları kendimiz yapabiliriz. Formu teslim alan kişinin kapıcı yönetici ismini yazabiliriz. Ben Ahmet Bey yazıyorum.
Varsa kendi görüşüm, arıza işlemleri giderildi. Yazdıktan sonra kaydete basıyorum. İşlemi sonlandır dediğim zaman benden tekrar çıkarken barkod okutmamı istiyor sistem. Şuradan sistemden barkodumu okutuyorum. Evet, bilgileri artık ana bilgisayara göndereceğim. Emin misiniz? Bilgiler değişiklik yapamazsınız gibi bir bilgi verdikten sonra bilgileri gönder butonuna basıyorum. Ve artık sistem benim tabletimden otomatik olarak düştü arıza. Yaklaşık 1-1,5 dakika içerisinde yine ana bilgisayara işlenmiş olacak ve yöneticimize otomatik olarak SMS gidecek. Evet, biraz bekleyelim. Ana ekranımızda mesajımız çıkacak. Bir ana ekranda eğer arıza sayfasında açıksa. Bu esnada gene yöneticimize SMS ile alakalı bilgi gidecek. Evet, bakın SMS'imiz şuradan yöneticimizin telefonuna geldik. Şu an tabi giderme işlemi başlamıştır diye biz biraz demoyu hızlı yaptığımız için tabi şöyle ilk mesaj geldi. Evet, asansör falanca apartmanı A blok arıza giderme işlemi başlamıştır. Bakın ekranımızda da şu an sisteme arızanın giderildiği ile ilgili mesajımız düştü. Gene yaklaşık 1-1,5 dakika içerisinde gene yöneticimize biraz bekleyelim. Arızanın giderildiği ile ilgili mesajımız düşecek. Bu esnada gene tabletimizden şöyle, evet, arıza form basımıyla alakalı geliyoruz. Asansörümüzü buluyoruz. Bakın en son yaptığımız kapı açılmıyor 5. kat diye. Bunlar önceki arızalarla ilgili deneme yapmıştık. Yaptığımız işlemlerle ilgili şuradan yazıcıya gönder dediğimiz zaman şu şekilde yaklaşık Bluetooth'lu bir yazıcıyla, evet, arıza formumuz Bluetooth'lu bir yazıcımızdan alınmış oldu. Bakın şöyle. Evet, kapı açılmıyor 5. kat. Arıza işlemleri giderildi. Tabi burada yaptığımız işlemlerin parça takımlarının da çıktısını gösterebiliriz. Biz kendi dizaynımızda göstermedik. Parça takılmalarını burada istemeyenler olabiliyor. Bu dizaynlar değiştirilebilir. İşte mevcutta programdaki logomuz vesaire, teslim alan, teslim eden isimleri otomatik olarak geldi. Burada imzalarını alıp iki nüsha aldıktan sonra eğer isterseniz karşıdan imzalı aldığınız formu kendinize alıp karşı tarafa bilgi amaçlı formu verebilirsiniz.
Tabi gene aynı şekilde cep telefonunda yöneticiye de otomatik olarak bakın arıza işlemimi giderme tamamlanmıştır bilgisi geldi. Ve son olarak sistemde kayıtlı olan arızamızı şurada giderildiği için ekranımızdan düştü. Giderilen arızaya tıkladığımız zaman şu an en son yaptığımız bakın 11.58 çift tıkladık. Bir tane diktatör taktık. Bir tane pakoşalter taktık. Büte rılmanı sıkıldı. Diktatör ayarlandı vesaire. Bunları buradan görebiliyoruz. Tabi aynı zamanda muhasebesel anlamda muhasebe kısmına otomatik olarak bu yaptığımız işlemler faturalandırılmak üzere aktarılmış oldu.